Arkadaşlar, bir son dakika haberiyle karşınıza çıkmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben bir YouTuber olmayan YouTuber'ım diye karşınıza çıkmıştım. Bu yüzden şirketler lansmanlarına daha çok gazeteci olan e, insanları e, lansmanlarına davet ediyorlar. Biz de bu şeyden muzdarip miyiz? Elektrikli mobiliteye bu kadar gönül vermiş, haberlerini yapan, deneyimlerini paylaşan ve deneyim odaklı bir kanal olarak bazen gerçekten orada olmak isteyebiliyoruz. Yalan yok. Fakat olmayınca da bu bir bizim benim için problem değil. Ben kendi lansmanlarımı kendim yapıyorum. Ve bunlardan bir tanesi de yaklaşık e, otuz bin kişinin izlediği B Y D'nin lansman canlı yayınıydı. Hatırlayacak olursanız ben burada B Y D'nin Atto üç dahil dört tane modelle Türkiye'ye gireceğini ve bunları satışa çıkartabileceğini, artı bir tane de o videoyu buraya koyacağım, Han modelini getirip getiremeyeceğini söylemiştim. Ee, ve arkadaşlar, dünya çok küçük. Benim sıkı takipçilerim şunu bilirler ki A V M'lerde, gittiğim yerlerde ben P bire arabamı bırakmam. Gidebildiğim kadar aşağıya giderim. En rahat, en temiz, arabamın başına hiçbir şey gelmeyecek yerlere park ederim. Ve ki dünya çok küçük. Bugün özel bir arkadaşımla çay kahve içmek için onun bulunduğu konuma, e, gittim ve de P dörde kadar indim. Çünkü çok rahattı. Bir de ne göreyim karşımda? B Y D'nin lansman için Türkiye'ye getireceği araçlar. Muhtemel odur ki dört Kasım'da yapacağı lansmanı on beş Kasım'a ertelemiş B Y D önümüzdeki dönemde dört tane modeli, e, bizlere getirecek. Şimdi sizlere videosuna davet ediyorum. Bu modeller için fiyat tahmininde bulunmuştum. Onun da, e, fotoğrafını buraya koyacağım. Hala on beş Kasım'da kim neyi lansman yapacak bilmiyorum ama tüm otomotiv sektörüne B Y D'nin on beş Kasım'da eğer yetiştirebilirse, teknik bir sorundan dolayı yetiştirememiştik demişlerdi ama o teknik sorunun daha sonrasında teminat mektubuyla alakalı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile aradaki anlaşmaya dair bir şey olduğu, e, basına, e, basında okumuştuk. Ve ben de şimdi böyle geldiğim zaman halka açık bir yerde, e, bazen işte ayağınıza kısmet gelir. Türkiye'de ilk defa, e, B Y D lansmanını <laughs> o araçları, e, oradan önce görebileceksiniz. dört araçtan Dolphin, Seal, e, B Y D'nin Seal U D M i'yi hibrit olanı ve arkadaşlar Han Türkiye'ye geliyor. Öyleyse buyurun, araçlar nasıl olmuş aşağıda yorumlarda buluşalım. Ve arkadaşlar, güzeller güzeli Türkiye'de ilk defa burada B Y D Dolphin'i görüyorsunuz. Lansman yapılacak. B Y D Seal U'nun en yakın halinde. Ben bu aracın bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L olması gereken liste fiyatını düşünüyorum. Ve burada çok güzel bir B Y D Dolphin var. Türkiye'de gelmiş.
Harika bir araç. E, bence Golf büyüklüğündeymiş. Polo'dan da büyük. bir milyon T L civarında çıkacağını düşünüyorum ama e, bir milyon yüze de olabilir. dokuz yüz doksan dokuz bin T L çılgın fiyat olarak düşünmüştüm. Ardından burada e, çıkar mı dediğim B Y D Seal. E, gurur duyuyorum şu anda kendimle. B Y D Seal'ın geleceğini tahmin etmiştim. Ve e, bu araca da işte e, bir buçuğa kadar bir fiyat biçmiştik. Gerçekten çok güzeldi. Ardından da burada B Y D Han. Ben bu aracı E Q E ve E Q S'e alternatif olarak üç buçuk milyon T L civarına gelebilir olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yüzde altmış Ö T V limitinde olacak. Ee, bir de şu taraftan geçelim. Arka tarafta da yani toplamda dört tane araba e, lansmanı olacakmış. Şöyle arabaların ön tarafı hepsi sanki Model Y Juniper'ın şeyi gibi olacak. Ee, öyle düşünüyorum yani. Şuradan B Y D'nin, evet, harikulade. B Y D Han, yanında Seal, yanında Dolphin. Burada Burada da B Y D Seal U var. İşte hibrit olan versiyonu. Bunu zaten yolda da bir kere gözlemlemiştim. Ama e, B Y D Han gerçekten çok güzel gözüküyor. İşte dostlar, böylelikle e, ben burada public, yani halka açık bir otoparkta e, geldiğimde gördüm ve çok şaşırdım. Bilmiyorum artık e, bu araçlar on beşinde lansmanı yapılabilir mi? Kaç tane Türkiye'ye geldi? Şu anda bu araçlar plakalı mı? Üzerlerinde bir plaka yok. Yani ruhsatları çıkartıldı mı bilmiyorum. Ama B Y D Türkiye'ye Atto üç ile birlikte dört araçla girer demiştim. dört değil beş arabası olacak. Belki de Atto üçü delist edecekler ve olmayacak. Karşınızda B Y D Seal U, en büyük popüler olacak olan model bu. Ona göre bir Ö T V limiti çıkartıldı ve e, yüzde otuzluk dilime sokuldu. B Y D Seal T, TOGG T on F'nin bir muadili olacak ve B Y D Han içinde E Q E, E Q S için geçmiş olsun. E, bu arabanın getirileceğini hiç düşünmemiştim fakat getirmişler. Araçların hepsi metalik, e, çok hoş bir renge sahip. B Y D Han çıkarsa yüzde altmışlık dilimden benim hesaplamamda E Q E'ye alternatif üç sekiz yüz gibi bir rakama gelecek. Şu anda bu arabanın özellikleri, e, gerçek videomdan bakabilirsiniz. E Q E iki yüz seksenden çok daha yukarıda bir üst segment araba. E, jantları elmas kesim yapmışlar. Michelin'in on dokuz inç, e, lastikleri var. iki kırk beş kırk beş yani çok bilindik ve ön tasarımları, far tasarımları gerçekten Model Y Juniper'ın, e, oldukça, e, şeysi. Bu arabada B Y D Dolphin'de birebir Golf'ün, e, Polo'yu, Polo zaten biliyorsunuz çok zamlanacak. Baktığınız zaman karışlarını sizin için ölçtüm. Yani bu araba bir Opel, e, Corsa'dan daha büyük geldi benim gözüme. Ve hepsinde güvenlik önlemleri, şerit takipleri, e, ö-, yani iki Seal'la Dolphin'in aynıydı. Fakat Han'ınki çok daha büyük bir şekildeydi. Gelişmelerle tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olabilirseniz çok mutlu edersiniz. İyi geceler.